Merhaba arkadaşlar.
Yeni videoya.
Videoya hoş geldiniz. Aren. Kıpırdama. Aren.
Neden? Ha, bunu mu unuttun?
Evet.
Ben nasıl bilecektim? Aç kaldım.
Allah'ım bu ne?
Oyunum çok kasıyor.
Benim de daha demin kasıyordu.
Hala kasıyor.
Bu son bir... Arkadaşlar video hazırlık olsun diye girdik. Deniz gibi zombi sesi vardı. Bu mu çıkartıyordu acaba?
Koşamazsam bile geldiğim yerine bakayım dedim. Tamam.
Neden yemeğin yok senin?
Ben nereden bileyim?
Al.
Bu bölümde abim için madene yardım edecektim ben. Öyle konuştuk.
Evet. O da mob farmı için.
Ne? Sen maden... Ha, o yüzden. Kömür lazım değil mi sana?
Evet. Onun için lazım. Başka ne için vereyim madeni?
Gitmişken elmas alacağız zaten. Ama birazcık korkacağım.
Evet, bulmaya çalışacağız.
Neden korkacağım arkadaşlar? Çünkü ben bu bölüm genelde elmas alıp, ya elmas alıp diyorum. Karşı adaya gidip obsidiyen toplayıp Nether'a gidecektim birazcık. Sonra azıcık ineği öldürecektim. Ama ne oldu bilmiyorum.
Ne oldu?
Aa, benim ben şimdi abo.
İnebilirsin. Rahat rahat inebilirsin ya.
Su mu var?
Evet, su var.
Oh tamam. Ha, bizim ilk indiğimiz yer doğru burası.
Evet. Burada kasmak daha kolay olur diye düşündüm ben.
Aklıma şey geldi ya.
Ney?
Ben yemek almayı unuttum.
Bende yemek var, veririm sana.
Tamam.
Neredesin ya?
İniyorum ben kaza kaza.
Nerede iniyorsun ya?
Ay.
Oo, fark ettim.
Buradan değil mi?
Senin yeni fark ettim. Beraber kazanalım diye.
Ben kazmayacaktım ama benim geldiğim yer neresiydi en son? Hatırlarım.
Aa, bende meşale varmış. Aa doğru, bunda sol evimizi falan alabiliyorduk galiba.
Aynen.
Ah.
Benim de yok. Ama
Vereyim sana bir tane.
o olur. Madene gidiyordum da. Oyunda ne oluyor?
Bu kırık derin taşları topla Aren. Onlar bana lazım asıl.
Biliyorum da. Şöyle gel.
Al. Onları topla.
Ben madene giderken toplayacağım.
Ben daha çok onları toplamaya çalışırım arkadaşlar.
Ben birazcık elmas da toplayayım gel. O kadar geldim de burada.
Ha.
Abi benim geldiğim yer değil mi la burası? Zor bir lan. İskelet zombi. Hayır. Hayır oyna. Öldüm. Hayır.
Oh.
Sen elmas kılıç getirmişsin lan.
Tabii ya, biz korkmuyoruz. Çekil kapatayım, kapatayım.
Ben girecektim. Ben olsam bir şey olmaz, elmas setle gelmedim ya.
Senin demir setin var tabii. Rahatsın.
Ona burası nereye gidiyor lan?
Neresi ya?
Garip bir yere gidiyorum şu anda. Maden. Küçük maden.
Ha, benim geçen bölümlerde bulduğum yer.
Ah! Süper burası.
Bakayım, ben de merak ettim. Bu kadar derine inmemiştim çünkü.
Burada ama creeper buldum.
Aa, ben alıyorum.
Aman. Aman.
Zaten bölüşeceğiz arkadaşlar benimle.
Video şeyine.
Evet.
Bir tek girmeden önce konuştuk bunları da.
Evet arkadaşlar.
Belki burada mob spawner falan vardır.
Oh.
Lava inmeyeceğim. Buralarda bir yerde bir şey olabilir. Bana niye hiç yaratık gelmiyor?
Bilmiyorum. Şans.
Şans değil mi? Şu an iki creeper beni kovalıyor. Hayır.
Şöyle bakayım da. Şu yerlere.
İki elmas. Creeper patlamadı. Abi süper değil mi?
Aren bir dur lan. Yeni benden indik. Ne elması?
4 elmas. 4 elmas.
Aren. Ben seni mi doğa? Yok, ben seni takip etmeyeyim. Şimdi şansın döner. Arkadaşlar Aren'in 6 elması ihtiyacı var.
Hayır. Kılıç 2.
Sen bana 6 dedin.
Yanlış söyledim ben de. Bende kazma var. Aklıma geldi. Allah. Ben kılıç yapabilirim bunu.
Ben 6'yı şöyle dedim. Kürek de yaparsın diye düşündüm.
Yok ya. Bizim kürekle işimiz yok. Zaten küreye bir tane verimlilik bastım mı tarıyor ya toprakları. Verimlilik öyle büyüdür.
Yani. Şöyle inelim.
Geri dönecektim, başka yere gidecektim de birazcık daha burada takılayım dedim.
Tamam.
Hiç yağmaladım ya, hiç yağmalamadık ya. Belki güzel bir şeyler çıktı.
Burada da Aren'le beraber indik buraya da.
İlk indiğimiz.
Evet. Arkadaşlar bir hafta ara vermiştim. Çünkü editleri daha çok iyi yapmak istedim sizin için. O yüzden birazcık ara verdik. Arkadaşlar haberiniz olsun.
Bu arada arkadaşlar bu sene çok video gelmeyebilir. Abimin LGS senesi başlıyor şimdi.
Tamam Aren, kaç defa dediğini hatırlamıyorum video için.
Videoda hiç demedim bile. Video dışı söyledim.
Ha, ben öyle düşünüyorum o zaman.
Buradan bunun yarısını.
Şöyle.
Creeper! Neyse. Kalkanım yok.
Şöyle bakayım. Hani geçtiği yerlerden bir daha bakayım da aran ıska geçmişti şimdi.
Hayır oyun. Hiç çökünce bile korkuyorum he. Bir şey gelecek diye. Ve benim artık sıkıntım başladı.
Ne için? Açlık.
Aynen. Aman. Amatist.
Ametist buldu ya.
Ben burayı görmüştüm aslında, girmedim.
Aa merhaba iskeletli örümcek.
Marş mi bu? İskeletli örümcek mi?
Vallahi önüme çıktı. Selam vereyim dedim.
Ya örümceğin üstüne iskelet mi bindi?
Oy. Evet. Diyorum sadece selam verdim.
İpucu vermişsin. Ama burada elmas göremiyorum. Neyse.
Şöyle devam edelim.
Ben seni görüyorum.
Biliyorum yanındayım.
Evet. Tamam.
Sonra nereye gitti? Oo.
Benim kaynak taşı aldım. Aa!
Yanlışlıkla vurmak istemiyorum sana da.
Tamam.
Elmas kılıç var.
Tamam, ben de aldım. Tamam, bu sefer pek bir şey olmaz ama o da demir set.
Lan. Oy.
Oğlum ben bu yeni yermiş. Ben geldiğimde
Oy. Lan tabii sen rahatsın. Demir setlisin.
Aa! Örümceğin rengine bak. Garip gözüküyor. Allah.
Aa, ben burada redstone bırakmışım.
Benim envanterde olmuş, almadım.
Tamam.
Çok doluymuş demek.
Bakayım.
Burada ilerliyorum.
Tamam Eren.
Abi de yemek lazım bana.
5 tane yemeğim var benim de.
Benim hiç yok. Harçlıklarım fullendi.
Al.
Kaç? 2.
3.
Koşmayacağım.
5.
Koşmayacağım diye diye koşuyorum hep. Neyse. Yürüyorum.
Şöyle konuşuyor. Şöyle alalım. Tamam.
Senden ayrı olduğum için. Ana bir saniye ya. Ben buraya gelmiştim. Yok gelmemişim.
Arkadaşlar o zaman biz Aren'le uygun bir yere geçelim. Şu zombilerin falan gelmeyeceği bir yere geçelim. Ve orada kırık derin taş kazalım bence. Siz de orayı hızlandırılmış bir şekilde.
Ben buldum ya.
Ne?
Ben buldum sanırım. Benim olduğum şuralar. Aa demiş.
Gel gel. Şuraya geçelim.
Abi ben demir bulmuştum ben, neyse hadi kazalım. Aa belki elmas buluruz. Eksi 36'dayız ya.
Evet. Kazmaya başla o zaman.
Aren çekil.
Ben dümdüz kazıyorum.
Tamam. Etrafı da kazmayı unutma. Şöyle arkamızı da kapattım, haberin olsun Aren.
Böyle yapınca yine zombi falan gelmiyor.
Şöyle bir ağırlık bırakayım da arkadaşlar belli olsun. O zaman biz hızlandıralım.
Abi demirin altına ne çıktı?
Arkadaşlar Aren demiri görmemişti. Onu kazdı.
Bak demir.
Ben kazardım biraz.
Bakın arkadaşlar, demirin altından ne çıktı ya?
Elmas çıktı. Aren ben kazayım mı?
Geçen bölüm. Ben
Aren ben kazayım ya. Aren ben kazayım ya. Ben gösteririm bir yandan izleyicilere.
tamam al. Birazcık kaz.
Tamam. Ay. Shift'e bastım yanlış.
Bende kaç elmas var?
Ben de 4. Sen ne?
Bende 8 var. 6 6 bölüşürüz artık.
Tamam.
Bana yeter ve artar bu. Bir tane sana bir tane elmas vereceğim yani.
Tamam.
Birazdan. Ama şu anda kazandım hızlandırma.
Arkadaşlar bu.
Ya devam ki.
Evet. Yapamıyor mu? Kıskandın mı? <laughs>
Abi hatırlıyor musun? Bir bölümde madenin de demirin altına elmas bulmuştum. Onunki gibi olmadım ya.
Ben hatırlamıyorum. <laughs>
Tabii hatırlamazsın. Her bölüm madene iniyoruz ya.
Arkadaşlar geri döndük.
Abi bir yer buldum ya.
Tamam geliyorum. Şöyle.
Bak.
Oo iyiymiş he burası.
Şurası ana konumu falan gösteriyor. Bizim geldiğimiz yerlerin hepsini burası gösteriyor.
Tamam şurada redstone var.
Bir ara geliriz yani. Belki.
Tamam.
Ama burada zombi olabilir. Ben buradan kaldım. Gel ben kapatayım.
Ben bir bakayım.
Bir gün geliriz ya. Çakılla kapatacağım.
Bakayım bir etrafa, elmas vardır. Elmas.
Bak. Bak şu ağzını açınca veriyor ya. Şu ağzını açınca vermemesi gerekiyor.
Bir elmas verdi.
Bir elmas bir elmastır. O da senin olacak. Benim değil ya.
Evet.
Ama buraya asla gitme. <gasps> Gelme. Kalkanım olmadığında iskelet bela. Yanımda kalkan var, kullanacağım.
Merhaba.
Kalkanı ben yine de kullanırım. Ben de bayağı oldu ama.
Tamam. Kaç?
Bistek 22 tane. <laughs> Aslında biraz daha.
Bende de bir stek 20 tane var.
22 benimki. Ben kalkan yerine bir alayım meşaleyi. Hardcore oynamıyoruz zaten. Hardcore olsun.
Evet. O yüzden ben birazcık rahatım hadi. Sen de gel buralardan kazı ya.
Ben şuradan yan yana kazmayı diyorum.
Yani iyi olur bizim için.
İkimiz aynı yere kazmayalım.
Bence ikimiz de 2 stek ya da 3 stek falan toplarsak.
O zaman videoyu yine hızlandıralım. <gasps> Elmas!
Bak hızlan.
1, 2, 3. Abi 3 elmas da senin. Ya abi elmas zengin olacaksın.
Aynen sonra bölüşürüz ya.
Tamam bölüşeceğiz.
Aynen tam hızlandırdım diyoruz. Elmas çıktı ya sana.
Tamam.
Demek ki birazcık daha oraya doğru kazsam elmas çıkacakmış.
Tamam. Hızlandır.
Gerek yok bence. Sohbet ederiz birazcık izleyicilerle. <laughs>
Olur.
Arkadaşlar sizce korumanın gelsin mi gelmesin mi birazcık daha? Zaten belli bir yerde keseceğiz.
Bitecek yani para yatıramadığımız için oyunu. Oyunu bitirecek.
Yani tam sürümü paralı arkadaşlar.
Biz para yatıramıyoruz. İki siteyi geçti süper.
Yine de topla lazım olur.
Diyeceğim ya.
Şöyle toplayayım. Tamam. Şöyle.
Birazdan elmas çıkacak ya.
Arkadaşlar telefon sürümü belli kısma kadar parasız oynanabiliyor diye biliyorum. Ama bilgisayar falan sürümü herhalde tam sürümle beraber paralı. Öyle söyleyeyim. Sonra neden paralı abi yanlış söyleme derseniz ben bildiğimi söylüyorum yani. Arkadaşlar haberiniz olsun.
Yani biz paralı yerine kadar geldik aslında. Ben geldim.
Yani
Sen de geldin. Ama sildim diyebiliyorum.
evet bir tane arkadaşlar yani
Aa ben elmas söyleyeceğim. 1, 2,
elmas söylemeyecektim. Ben geldim baktım elmas çıkmadı. Şimdi çıktı.
4, 5. Oha abi bugün seni zengin yapıyoruz. Ne kadar çıktı biliyor musun buradan elmas?
Kaç?
6.
Maşallah.
Şimdi sana kaç ayıracağız bakıyorum.
Arkadaşlar burada bu sunucuya katılmak istiyorsanız yorumları yazın.
Aren verirsen sevinirim. Ben hesaplayayım yemek yemek.
Abi.
Yarıya böleceğim nasıl olsa.
Abi bölüşmeyeceğiz. Sana vereceğim ya ben de kalanı.
Aren ver, sana kaç tane lazımsa vereyim ona göre. 5 tane lazım dedi mi sana?
Bende 6 tane var. Ay ben 6 tane. Bu arada bende 5 tane var. Sana kaç tane kalıyor? Sende kaç tane var?
Ben de 5.
Sana 12 elmas vereceğim.
Oo, ver ver.
Al bakalım. Bende de 5 elmas var. Oho. Lan.
Arkadaşlar Aren'le oynarsınız. Şanslı olaylar geliyor başınıza. Daha çok Aren'in geliyor.
Arkadaşlar ben oynayayım. Şans kazanayım. Demir kazmam kırılacak artık. Bu kadar şey kırdım ki. Neyse yenisini yaparım. Nasıl olsa ben demir getirdim. Odun getirmedim. Yok getirdim onu da.
Evet. Arkadaşlar biz o zaman
Hızlandıralım.
hızlandırmayalım da. Kaç stack oldu sende?
3 tek bir tane.
Maşallah. Büyük ihtimal yeter bu kadar blok da yine de kazalım.
Belki elmas elmas çıkar.
5 stack falan var ortamda. İkimizde de.
Sende kaç var?
2 stack var. 2 stack 36 tane.
Bence maden yapalım geri kalanını ya.
Tamam.
Ne diyorsun?
Tamam Aren. Şöyle şunları da kırayım.
Ben artık çıkacağım üst kata yapacağım yani.
Arkadaşlar biz toplam kaç dakika olduğunu hesaplayıp gelelim o zaman. Arkadaşlar geri döndük. 18 dakika olmuş daha. Arkadaşlar devam edeceğiz.
Yoksa 12 değil miydi?
Totalde 18 işte. Ha, buradaymış kazım. Aren sana kaç tane vardı? Unuttum da.
3 tek 3 tane.
Ben de 3 siteye tamamlayayım Aren. Çık. Sen bir yeri kaz, tamam mı? İkile ikile. Ben arkandan geleceğim. Hatta suyu da atayım. Daha rahat gider. Suyu vereyim sana hatta. Benim için kazarsın yukarı.
Suyu
Olur mu?
olur. What?
Şöyle atayım. Al. Şöyle. Kırayım. Arkadaşlar benim için hızlandırmak daha iyi oluyor. Genelde.
Nedeni de şu. Sanki kesmek zorunda değilim şimdi. Tahmini dakikayı tahmin edebiliyorum. Bence oraya da müzik atabiliyorum falan işte. O yüzden mutlu ediyor. Kazma mı yapıyorsun Eren?
Ne?
Kazma mı yaptın?
Aynen demiş. Geçen videoda kazmayı kırdım. Ay geç. Diyorum.
Bu video işte.
Otel işte.
Şöyle devam edeyim. 4 tek olmak üzere benim. Arkadaşlar birazcık daha kişi almak istiyoruz. Bu sunucuya gelmek istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımda aynı isimle. Yani Kerem3512 yazarsınız Instagram'a. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram'ınız yoksa buradan ulaşabilirsiniz bana. Şöyle devam edeyim. Devam edeyim. İyi, 4 stack oldu.
Ne bloğu kullanacağım ya. Derin kaynak kullanmıyorum.
Neydi?
Çıkarak ne kullanacağımı şaşırdım.
Baran derin kaynak bloğu kullanabilirsin.
Tamam.
Ben topluyorum daha çünkü.
Ben de yeni gelenleri kullanıyorum.
Tamam. Bizim bir an önce köy bulmamız lazım bence.
Ne yapacaksın ya ki?
Köylüleri buraya getireceğim. Aren işte. Buraya getirdiklerimle de ticaret yapacağım. Şöyle devam edeyim. Ha, tamam. Nereden çıkıyorsun ya? Ha buradan çıkıyormuşsun.
Günaydın.
Ha az kalmışsın daha.
Az kalmışım. Tabii eksi 16'dayım. Aşağıya düşen taşları da görüyorsundur herhalde.
Evet.
Vallahi
Şöyle.
birazcık daha demir oldu.
Maşallah. Çıkarken bile şansın yaver gidiyor.
Aa, maden. Bu kadar şanssızlık olmaz.
Nasıl ya?
Eyvah.
Ben birazcık kazıyorum.
Tamam, düz kaz.
Uy, tam demir.
İyi iyi.
İstemeden de olsa demir buluyoruz ya.
Sen daha şanslısın. Ben istemeden demir buluyorum.
Aa, zombi çıktı. Ben de kazamıyorum burada. Nereden gideceğiz? Ya burada da zombi.
Hani bana suyumu at. Suyumu atsana.
Ne yapacaksın yine çılgın çılgın hareketler gelecek. Senden yüksek ihtimalle onu bekliyorum.
Tamam.
Tek beklediğim şey o.
Hani oradan tamam birazcık üstüne kaz. Mağaraya çıkacaksın ya oraya. Oraya senin için ayarlayacağım. Abo. Direkt maden. Gel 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 gel.
Kapat. Kazıyorum.
Düz kaz birazcık. Düz. 5 blok daha.
2, 3, 4, 5. Bak yine bir şeyler söyleyeyim bakayım nasıl çıkacak. Tamam.
Üstü doğru kaz. Sen oradan. Ben yanından kazacağım. Normal blokları var.
Sen üstünden altın çıktı.
Abi şansa bak ya.
Aa, yanından da altın var.
Şöyle alayım. Arkadaşlar ben keseyim. Yukarı çıktığımız zaman kaydı açarız o zaman.
Zaten eksiler bitmiş.
Arkadaşlar geri döndük.
Vallahi birkaç Türk
Çıktık ve akşam olmuştu arkadaşlar.
yaratıklardan birkaç
Yaratıklardan kaçmamız gerekti. Yani o an açamadım kaydı.
Baya şu anda iskelet falan var mı farmın yanında? Hala.
Normal.
Yani.
Arkadaşlar o zaman gelecek bölümde şey yapacağız.
Aa, taşlar hangi sandığa koyacağım?
Şu maden sandığına.
Bir saniye. Şöyle garip garip yerlere koyuyorsun. Ben de rastgele koydum.
Arena böyle gözüküyor galiba. Ama hiç sıkıntı değil.
Böyle ben kılıcımı ve baltamı yapıyorum. Ve artık full elmasım.
Aa ben o internet niye kastı ama. Neyse. Aren neredesin? Ha burada. O zaman gelecek bölüme görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.